İş ve kariyer etkinlikleri kapsamında başarılı markaların, isimlerin, sanat, medya ve cemiyet dünyasının bir araya geldiği iki bin yirmi üç Başarı ve Kariyer Ödülleri'nde akademisyen Profesör Doktor Erdal Fırat, Yılın Akademisyeni ödülünü kazandı. Politika bilimiyle mühendislik olmak üzere iki farklı ana dalda profesörlük unvanına sahip olan, uluslararası bilimsel nitelikte elli makalesi Türkçe ve İngilizce olarak yayımlanan, iki bin on dokuz yılında I Q Y Teknik Üniversitesi'nde Türkiye ve Türkiye'nin komşuları için üniversite direktörü ve dekanı olarak atanan, aynı zamanda İsviçre'nin School of Engineers Üniversitesi'nin uluslararası dekan yardımcısı olarak görev yapan, yüzlerce kurumsal firma ve kişiye eğitimler veren Profesör Doktor Erdal Fırat'ın ödülünü aldığı iki bin yirmi üç yılına damgasını vurmuş, Türkiye ve uluslararası alanda başarılı marka ve kişilerin buluştuğu iki bin yirmi üç Başarı ve Kariyer Ödül Töreni, Hande Sarıoğlu ve Halil İbrahim Uludağ'ın sunumuyla yirmi beş Ocak'ta DoubleTree by Hilton Topkapı'da.